Günaydın. Avenged Sevenfold konseri için yola revan olmuş durumdayım. Havalimanındayım. Şimdi bir şeyler yiyeceğim ve gideceğim. İzmir'de grev olduğu için otobüsler çalışmıyor. Biz de kendimiz geldik, yapacak bir şey yok. Americano. Konser lifepark diye bir şeyde, ormanın içi burası. Metalciyiz falan diye bizi bayağı şey kapatmışlar habitatımıza. Gerçekten doğal ortamlarında görüyoruz insanları. Çok ilginç. Burada ilk defa konsere gidiyorum. Dominik anılarım canlandı ya. Bu ne? Shuttle'la geldik. Ama yani böyle bir şey olacağını tahmin etmemiştim. İnşallah <laughs> akşam döneriz ya. Zifiri karanlıkta ormanın içine bekledik. Manyağın biri çıkacak, ya arabayla üstümüzden geçecek ya da böyle tarayacak bizi yani metalci zaten bunlar falan diye. Tek başıma geldim bir de. Yani kuş, kuş uçmaz, kervan geçmez. Şimdi sahne önü girişi bulmalıyız. Konserden sonraki günün sonrasından selamlar. Bir kahvaltıcıdayım şu anda. Kahvaltıları gerçekten çok güzel. Kruvasanın üzerine bu şekilde yumurtalı tarifleri var. Konserden sonra travma yaşadığım için o yüzden videoyu ancak çekebiliyorum. Konser alanından çıkmadık bence, biz tahliye olduk. Bize af çıktı. Ve şeyi düşünüyorum mesela, Lizbon'da A C D C konserine gittim. Bize dediler ki çıkışta yürüyeceksiniz. Evet, biz güruh halinde Lizbon'da yürüdük. Fakat mesela polis yanımızdaydı ve bize termal battaniye verdi. Çünkü zaten kıştı. Aynı zamanda mesela yaşlı teyze meyze vardı. E tabii A C D C yani adamların fan kitlesi kaç yaşında. Onları falan direkt arabaya aldılar. Su falan verdiler. Güzeldi yani mesela. Orada da yürüdük. Çıkışta böyle Highway to Hell söyledik. Ne bileyim işte Back in Black söyledik. İnsanlar coşkulu ve mutlu bir şekilde çıktılar konserden. Çok güzel bir konserdi. <laughs> Onda da şansıma solist Brian, adam sesini kaybetmiş, bir şeyler olmuştu ona bir ara. Solist de şeydi, Axl Rose'du. Onun da ayağı kırıktı. Tahta çıktı falan filan böyle. A C D C Axl'dan <laughs> dinlemiş oldum ben birazcık. Ama mesela hani Brian'ın yerine en olabilecek alternatifti bence tabii ki. İşte Rolling Stones konserine gittim Milano'da. Orada da yine tabii ki yaşlılar Milano Geriatri Kulübü gibi olduğu için ek sefer koydular ki Milano yani grevleriyle, şeyiyle, geç kalmasıyla ünlü. Ve oradan herkes tahliye oldu yani. yani. Yeldeğirmeni'ndeyim. Ee, Erdem buraya taşındı. Çok sevdiğim arkadaşım, canım benim. Bu tarafa ilk defa geldim ben de. İnanılmaz güzel böyle hipster mekanlar varmış. Hipster mı denir artık ne denirse. Ufak bir e, Gracia havası <laughs> var. Barcelona'nın en sevdiğim yeri. Deniz şurası. Zaten rıhtımın orada kalıyor. Bu kadar güzel bir yer olduğunu bilmiyordum. Daha önceden Ermeniler ve Rumlar yaşıyormuş burada. Kadıköy'de işte Haydarpaşa tren garını yapan mühendisler vesaire bu tarafta yaşıyorlarmış. Kendileri için bir konaklama alanı ve çocukları için de bir okul yapmışlar. Bu mühendislerin kaldığı binaymış. İşte bu. Çocukların okulu demiştim ya. İşte burası orası. Çok güzel. Baksanıza.
İzmirli olanlar kesin vardır. Şeye benziyor bu, Göztepe'de İzmir'in ilk apartmanı vardır. Göztepe değil de Güzelyalı'da kalıyor. Şu anda Goethe Institut'un üstünde olabilir. Oraya çok benzettim. Yani ilk apartmanlar böyle şeymiş. İnsana bayağı uğraşmışlar. Çok güzel mimarisi. Her yerde kedicikler o kadar tatlılar ki. Kızım, ne yapıyorsun? Miniş, ay. Çok güzel bir yerde kahve içtim. İsmi Küf. Yani kahvesi bir tık böyle topraksı, o kadar topraksı kahve sevmiyorum ama yine de hoşuma gitti. Bir de Yasemin'in yeşil çayları var. Yasemin'in yeşil çayda da güzel olan şey şu. Direkt yani hani içinde şeker yok, herhangi bir tatlandırıcı bir şey yok. Dümdüz Yaseminli yeşil çay. Bir de böyle tabii vintage dükkanları var. Bir tanesine girdim az önce. Hatta kameramla ilgili e, konuştuk. Oradaki kızla, inanılmaz tatlı. O da aksiyon kamerası almış. Şu anda Yeldeğirmeni'nde <laughs> bir vintage shop'tayım. İnanılmaz tatlı bir yer.
Mesela ben burada bir şeyler anlatıyorum diyelim. Beni bu tarafa doğru takip edecek. İnanamıyorum, çok iyiymiş.
Ben bu kamerayı kesinlikle öneriyorum. D J I Osmo Pocket Pro kullanıyorum. üç benimki. Kesinlikle çok güzel. Asıl buraya geliş nedenim Avenged Sevenfold konseriydi. Turnenin ilk konseriydi. Matt jetlag'ti. Sürekli şu hareketi yapıyordu böyle. Onun da nedenini sonradan hani Erdem'le konuşunca düşündük. Kulak açma hareketi gibi yapıyor olabilir onu. Bunlar şimdi Atina'ya gidecekler. Bence metal gruplarının işte Amerika'dan geliyorlarsa ilk konserlerine bence gitmemek lazım. Ben şimdi Türkiye'deyim ve vizem yok diye gittim. Zaten adam jet lag, sesi çıkmıyor yani. Çıktı tabii de işte iki bin onlu yıllardaki haliyle şu anki halleri arasında ciddi fark var. Matt bir ara kafayı yedi, sesini kaybetti falan filan. O dönemlerden sonra zaten böyle bir tık daha sakin bir albüm yaptılar. En son iki tane şarkı söyledi işte Cosmic. O bayağı şeydi yani, mindfulness çalışması. Synyster Gates şey diyor, relax. Oh my goodness, yeah. Bunlar yoga da yapıyordur şimdi. Şeymiş mesela, Synyster vegan olmuştu. Neyse şu an <laughs> linç yemeyeyim. Ya yeni albümü ben o kadar sevemedim. Ben hala Avenged Sevenfold'da eski şarkılarını seviyorum. Beast and the Harlot çalmadılar. Çok ilginç. Yani insanlar tezahürat yaptı bilmem falan filan. En azından Little Piece of Heaven çaldılar. O okey. Yani onu çalsınlar artık yani. Hani. Ve bis yapmadılar. Bence yeni çıkan bir şey <laughs> herhalde. Ee, gruplar artık bis yapmıyor. Mesela Guns N' Roses da yapmamış. Çok ilginç bir yerin önünden geçiyorum şu anda. Arkamda <laughs> oyuncaklar falan filan. Konserimize gittik, kahvelerimizi içtik, Yeldeğirmeni'nde gezdik. Arkadaşımla güzel vakit geçirdim.
İstanbul'a geldiğim zaman can dostum, güzel insan Erdem Çapar'da kalıyorum genelde. Sağ olsun bana evini açıyor. Erdem, Evgeny Grinko'yu ünlü yapan kişi arkadaşlar. Kendisi Evgeni'nin menajeri ve konser adam resmen yani hani.
Teletabilerin veda vakti geldi. İzmir'e dönüyorum. İzmir'de görüşmek üzere tekrar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.